Bilen hocama bir soru sorayım ben her zaman.
Buyurun hocam.
Hocam basketbolu uzun boylular mı oynar yoksa uzun boylular mı seçilir? Öyle diyeyim. Yani tavuk mu?
Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar, ikisi de yani.
Ha, aynen aynen. <laughs> Aynen.
Yani şimdi şöyle
Yani uzunu da alıyorlar.
<laughs>
hiç sevmediğim bir şey yapacağım. Kıyaslamalı gideceğim. NBA tarihinin en iyi sıçrayan adamlarından ilk beşi saysan iki tanesi en kısaları.
Evet.
Hani
Spud Webb ne? Robinson.
yani en kısaları. Baktığın zaman
Hocam Bobby Dixon örneği var Türkiye'de.
yani
Yani aslında o da var.
<laughs> ya o ayrı.
Yani
Biz yine seçmeceyi kötü yapıyoruz. O ayrı mesele de. <laughs> Hani kusura bakmasın kimse. Hani ben mükemmel bir insan değilim ama hani şöyle söyleyeyim.
Bir soru daha var.
Spora göre insan seçmek değil, insanın verebileceklerine, gerçek potansiyeline göre seçmek arasındaki tercihi bilmiyoruz. Farklı şeyler de giriyor içerisine ama hani nedir ya? Şunu söylüyorum. Bir tek basketbol üzerinden gitmeyeyim. Yani kort tenisi, yani ne ister kort tenisi? Bir maç bakarsın 5,5-6 saat, yani 11 saate giden maç var bittiği zaman.
ben tenisle basketbolu da çok birbirine benzetiyorum. Yani şey olarak kullandığı enerji birimleri işte.
Ama şu var, taktik yaratmak için bile geni kullanırsın. Bunu demeye çalışıyorum. Şimdi çok yüksek patlayıcı kuvveti olan, dayanıklılığı düşük olan birisi de tenisçi olabilir. Ama taktiğini buna göre belirler. Servislerinin hızını buna göre belirler. Karşısındaki rakibini buna göre analiz eder ve maçını kısa sürelerde bitirmek için çaba sarf eder ve kazanır. Taktik için de gerekli. Bir tek hani sporu seçmek için değil. Kimisi de ben maçı uzattıkça uzatayım karşımdaki yığılsın. Neden? Patlayıcı kuvveti var. O yorulsun, tükensin ki ben galip geleyim. Mental olarak da güçleneyim. Karşımdakini mental olarak, zihinsel olarak da bozayım ister. Hani olayı bir tek genetiğine baktım, spor branşını seçtim değil. Siz sporcusunuz, genetiğinize baktınız. Bundan sonraki hayatınızda taktiksel olarak da maçın içerisinde bulunacağınız pozisyonu, yeri, zamanı, enerjiyi kullanma kapasitenizi, supplementi beslenmeyi kullanarak maçta ne kadar kalacağınızı, ne durumda kalacağınızı, sakatlanmadan neler yapabileceğinizi de bilebileceksiniz. Hani olayı çok yönlü bakmak lazım. Olayı yalnızca baktım, oldun olayı değil. Basketbol işte mesela Serenay Çakmakçı yanımızda. Bilse genlerini belki de maçın atıyorum maçın her anında konsantre olamadığı anlar varsa belki de nedenini öğrenecek. Mesela diyorum. Ya da her sıçramada neden aynı eforu sarf edemediğiyle alakalı belki bir bilgi sahibi olacak. Belki de şu an yaşamadığı bir sakatlık, Allah korusun, ileride de yaşamaması gerektiği ne olduğunu bilebilecek.
Yani bu çok yönlü bakmak lazım bazı şeylere. Hani olayı yalnızca testi yaparım, ona bakarım, oradan çıkarım. Ben yolumu ona göre çizerim değil. Şu an sedanter de olsa, yalnızca sağlık için spor yapan da olsa, mesela bizimle mesela şu an Ayşegül Hanım var, görüyorum. Çok ciddi spor yapıyor. Yani şu an Ramazan ayı diye biraz alttan alıyor ama kendisinin de bir yaşanmışlık öyküsü var. Onu çok iyi biliyorum. Çok güzel hayatla alakalı, hayata verdiği bir duruşu var, savaşı var. Mesela kendisinin atletizmle de uğraşıyor. Ve kendini de yavaş yavaş daha iyi tanımaya başlıyor. Nereye geleceğini, potansiyelini de daha iyi görmeye başlıyor. Ama bu nedir? Testten sonra yapabilecekleriyle alakalı da yolunu çizmesinde farklı noktalar uyandıracaktır. Olay yalnızca bir atletizmde ayakkabı seçmek değil ya da ısınmak değil ya da ısınmanın kültürü değil. O spora özgü olanın mantığında değil. Benim genlerim basketboldan önce 12 dakika 15 dakika arası ısınmayı istiyorsa ben ona göre hızlandırılmış ısınmamı yaparım. Eğer benim genlerim yarım saatlik bir süreç içerisinde ısınabilecek bir kas fibri konsantrasyonuna sahipse ben ona göre daha ben içeride toplantı yapmadan esnetmelerime, germelerime, aktif dinamik ısınmalarıma geçerim. Ondan sonra takımlı ısınmama bakarım. Bakın bunların hepsi hem tekniksel hem taktiksel anlamda da bize bir düşünme payı veriyor. Teşekkür ederim.